Herkese selam. Bugün şöyle bir konuya dalıyoruz. Hani her gün elimize aldığımız ürünlerin üzerindeki o çizgiler var ya, işte o barkodların gizemli dünyasına ve arkasındaki devasa sisteme, yani G S bire yakından bakacağız. Şöyle bir düşünün, markette, mağazada elimize aldığımız her bir ürünün üzerinde o bildiğimiz siyah beyaz çizgiler var. İlk bakışta çok basit görünüyorlar, değil mi? Ama aslında o çizgilerin her biri o ürünün kimliğini taşıyan, adeta küresel bir yolculuğun kapısını aralayan karmaşık bir hikaye anlatıyor. Peki neymiş bu hikaye? Yani bu kadar basit görünen çizgiler nasıl oluyor da dünyanın dört bir yanındaki ticareti bu kadar sorunsuz hale getiriyor? Gelin şimdi hep birlikte bu konuyu biraz deşelim. O zaman ilk durağımız, bu kodlar neden bu kadar önemli ve nasıl bu kadar evrensel hale geldi? Aslında bu barkodları küresel bir dil gibi düşünebilirsiniz. Yani bir tedarik zincirindeki herkesin, üreticiden tutun depoya, dağıtıcıdan kasiyere kadar herkesin ama herkesin aynı dili konuşmasını sağlıyor. Bu ortak dil sayesinde ne oluyor? İşlemler ışık hızında gerçekleşiyor, insan kaynaklı o can sıkıcı hatalar azalıyor ve tabii ki maliyetler de ciddi şekilde düşüyor. İşte G S bir sisteminin yaptığı tam olarak bu. İş dünyası için evrensel bir dil yaratmak. Bu sayede mesela Türkiye'deki bir üretici ürününü ta Japonya'daki bir marketin rafına kadar hiçbir aksaklık yaşamadan tıkır tıkır gönderebiliyor. İnanılmaz değil mi? O zaman gelin şimdi bu dili oluşturan kodun içine biraz daha yakından bakalım. Ne dersiniz? Şöyle bir barkodun anatomisini masaya yatıralım. Her barkodun tam kalbinde G T I N dediğimiz bir şey var. Küresel Ticari Ürün Numarası. Bu on üç haneli numara ürününüzün adeta parmak izi gibi. Bakın bu çok önemli çünkü dünyanın başka hiçbir yerinde başka hiçbir ürün bu numaraya sahip olamaz. Tamamen benzersiz. İşte bu da ürününüzün küresel kimliği oluyor ve bu benzersizlik sahteciliğe karşı da inanılmaz bir güvence sağlıyor. Şimdi bu G T I N dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Üç temel parçası var. İlki G S bir firma öneki. Bu sizin şirketinize özel olarak verilen bir kod. Sizin kimliğiniz gibi düşünün. İkincisi ürün numarası. Bunu da siz her bir ürün çeşidinize kendiniz atıyorsunuz. Ve son olarak kontrol basamağı. Bu son rakam numaranın doğru okunduğunu garantilemek için özel bir formülle hesaplanıyor. Her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için bir nevi sigorta gibi. Peki diyelim ki siz bir girişimcisiniz ve ürününüze barkod almak istiyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Aslında süreç hiç de karmaşık değil. İlk adım, Türkiye'de bu işin tek yetkilisi olan TOBB G S bir Türkiye'ye başvurmak ve şirketinize özel o G S bir firma önekini almak. Hatta ne kadar ürüne ihtiyacınız olacağına göre bu önekin uzunluğu değişebiliyor. Yani sistem size bir esneklik de sunuyor. Sonra her bir ürün çeşidiniz için bir numara atıyorsunuz. O son rakam, hani şu kontrol basamağı dediğimiz, zaten özel yazılımlar tarafından otomatik olarak hesaplanıyor. Hepsi bu kadar.
Bakın, burada anlamamız gereken en kritik kural şu. Bir ürün, bir numara. Bu kadar net. Bu tablo çok güzel anlatıyor aslında. Mesela kısa kollu mavi gömleğin numarası başka, uzun kollu mavi gömleğin numarası bambaşka. Hatta aynı gömleğin beyaz renginin bile tamamen yeni bir G T I N'i var. Şunu unutmayın. Üründe ticareti etkileyen en ufak bir farklılık varsa ona yeni bir kimlik, yani yeni bir G T I N vermeniz gerekiyor. Kısaca özetlemek gerekirse ürününüzün markası mı değişti? Ağırlığı, ambalajı ya da herhangi bir temel özelliği mi farklılaştı? O zaman ona yeni bir G T I N atamanız şart. Bu kural, bütün tedarik zincirinde karışıklığı önlemek ve her şeyin, dediğim gibi, tıkır tıkır işlemesini sağlamak için gerçekten hayati. Gerçekten harika bir sistem. Peki tüm bu kuralları kim koyuyor, kim denetliyor? İşte tam bu noktada bu iş dünyasının küresel dilini yaratan mimarlarla tanışıyoruz. Bu görseldeki yapı aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda küresel çapta faaliyet gösteren J S bir organizasyonu var, diğer yanda ise bu sistemin Türkiye'deki tek yetkili temsilcisi, yani TOBB J S bir Türkiye. Bu ne demek? Siz küresel standartlardan faydalanıyorsunuz ama bütün başvurularınızı, destek taleplerinizi buradan, Türkiye'den kolayca halledebiliyorsunuz. Sistemin büyüklüğünü anlamak için şu rakam yeterli sanırım. yüz elliden fazla ülkede yaklaşık iki milyon işletme. Evet, iki milyon işletme bu sistemi aktif olarak kullanıyor. Yani gerçekten de küresel bir standarttan söz ediyoruz. Tamam, iyi güzel de bütün bunlar sizin işletmeniz için ne anlama geliyor? Cevabı çok basit. Daha az maliyet ve daha fazla verimlilik. Tedarik zinciriniz su gibi aktığında rakiplerinize karşı doğal olarak bir adım öne geçiyorsunuz. Ve belki de en önemlisi, ürününüze verdiğiniz bu küresel kimlik size kelimenin tam anlamıyla dünyanın kapılarını sonuna kadar açıyor. Ama durun, daha bitmedi. J S bir dilinin marifetleri sadece ürünleri tanımlamakla sınırlı değil. Sistem çok daha fazlasını yapabiliyor. Mesela karşınızda G L N, yani küresel lokasyon numarası. Bu kod artık ürünün ne olduğuyla değil, neresi olduğuyla ilgileniyor. Bir şirketin genel merkezi, falanca şehirdeki deposu, hatta bir fabrikanın sadece sevkiyat yaptığı o kapı. İşte bunların hepsini benzersiz bir şekilde tanımlayabiliyor. Sonra bir de S S C C var. Açılımı serileştirilmiş sevkiyat konteyner kodu. Bu ne işe yarıyor? Düşünün ki içinde yüzlerce farklı ürün olan kocaman bir paletiniz veya bir konteyneriniz var. İşte hepsini tek bir kimlikle, tek bir kodla takip etmenizi sağlıyor. Bu on sekiz haneli numara o sevkiyatın her anını izlemek için adeta bir anahtar görevi görüyor. Yani aradaki farkı kısaca özetlersek, G T I N ne sorusuna cevap veriyor. Yani ürünün kendisi. G L N ise nerede sorusuna, yani lokasyona. Bu kadar basit. Biri ürün, diğeri konum.
İşte S S C C'nin pratikte tam olarak yaptığı şey bu. Bu gördüğünüz kolilerin her birinin üzerinde onları çıktığı depodan varacağı mağaza rafına kadar adım adım izlememizi sağlayan benzersiz bir S S C C kodu var. Modern lojistik ve izlenebilirlik dediğimiz şey aslında tam olarak bu. İşte bütün bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza ne çıkıyor biliyor musunuz? Ürününüzün dijital pasaportu. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu pasaportun da bir geleceği var. Artık barkodun da ötesine geçme zamanı. Çünkü tanımlama teknolojisinin bir sonraki adımı çoktan atıldı bile. Bu yeni standardın adı E P C Global ve arkasında R F I D yani radyo frekanslı tanımlama teknolojisi var. Şöyle bir hayal edin. Eskiden saatler süren, kutuları tek tek açıp barkod okutmanız gereken o yorucu envanter sayımları, işte onlar artık tarih oluyor. Şimdi saniyeler içinde kutuları bile açmadan içindekilerle birlikte yüzde doksan dokuzun üzerinde bir doğrulukta sayım yapabiliyorsunuz. Bu, tedarik zincirinde gerçek bir devrim demek. Ve C S bir sistemi, teknolojinin getirdiği bu gibi yeni ihtiyaçlara sürekli olarak ayak uyduruyor. Sonuç olarak C S sistemi ürününüze tam olarak bunu veriyor. Dünyanın her yerinde geçerli, güçlü bir pasaport. Peki ürününüz bu pasaportu aldıktan sonra yolculuğunun bir sonraki durağı neresi olacak? İşte o sınırları artık siz belirleyeceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.